Adam var, adam var, adam var, adam var. Bir kişi daha var.
Çok güzel. Sesleri onay verin.
Nereden gördün lan bunu?
Bravo Ahmet.
İçeride bir daha var.
Bir dakika.
Burada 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 avluda. Ahmet bomba var orada, çekil Ahmet.
Fatih, Fatih neredesin? Abi neredesiniz?
Burada.
Ya abi adam var burada bile.
Hadi gelin açıyorum.
Hadi daha Allah Allah.
Aç abi.
<laughs> Ya bu adam.
Oo 6 8 her şey var.
Ha, AVM'yi aldım.
Adrenalin görevi araç geliyor
Araba
Araç sesi.
dışarıda.
geliyor.
Araç.
Araba geliyor. Oh, düşürdüm ben bir tane.
Of neydi be.
Buradalar abi, buradalar. Bir daha düştü. Kaçan var mı?
Şeydeki öldü mü lan?
Arabada vardı bir tane. Arabadaki ne
Arabadaki ne
Yok yok.
oldu?
oldu?
Yok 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 gitti.
Nasıl gitti abi? Öldü mü?
Arabada
Koşan biri vardı. Ben onu düşürdüm direkt.
En son ben düşürdüm abi.
Abi adam varsa da
O çatısına atlayın abi.
yapacak bir şey yok. Evet evet. Kırmızının çatısı daha mantıklı gibi.
Atıyorlar yalnız sanki ha.
oradan değil.
Araba yok orada.
Başka bir yerden attılar sanki.
Araba
Oradan değil.
var ellenmemiş. Kapılar açık. Çatıya inersek. Ah düştüm.
Kim atıyor? Atan var mı? Var. Kaldırsana Fatih.
Kaldırıyorum. Nerede lan? Aa, aşağıda aşağıda.
Kim vurdu lan?
Aşağıda. Arkada.
Bir tane düşürdüm.
Abi aşağıya atlıyorum ben.
Hadi be. Lanet olsun ya.
Dışarıdan baş.
Dur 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 dur.
Burada. Kayada.
Bayağı yedi. Yattı oraya. Evet o sende.
Arabayla gidelim basalım ya.
Abi bir kişi kaldı zaten. Nereye basıyorsun? Düştü. Tamam.
Ağacın orada ağacın. Ateşle yanıyor şu anda.
Oha arabayla ezdi.
Şurada var.
Oy, kimdi o? Kimdi o onu alan?
Abi yemin ederim.
Ben.
O araba öyle bir sıktım ki.
Şov yapıyoruz ya.
Sileriz onu aşkım.
Kimseyi dinleme.
Yok. Adam var, adam var, adam var, adam var. Bir kişi daha var.
Çok güzel. Abi adamlardan korkmuyor ki. Bastığımızı alıyoruz bak görüyorsunuz.
Tam da abi yaralı gidiyoruz yalnız.
Ben durdum.
Olsun bir şey olmaz abi. Hani durdursaydı bizi keşke git falan bassadık.
Araba geliyor üstümüzden. Burada adam araba olacak burada. Gidiyor.
Düştü o. Tamam öldü onlar.
Kayadaki kaya.
İyi adamlar bitti.
İkisi de öldü. İkisi de öldü. Kill geldi ikisinde.
Bitti bitti bitti. Bu solda ki adama ne oldu ya?
O zaman başka bir yere bakıyoruz.
Aynen.
Bizim arkaya bakalım abi bizimkilere. Fatih oradaki arabalıyı mı diyorsun sen?
Ha şurada adamlar var. Şurada adamlar var. Şurada. Koşuyorlar. Sol karşıdan vurdular ona yolun karşısına.
Yok yok, o öldü galiba.
Yolun karşısı çok kötü ya.
Evde evde evde.
Yola geçmemiz lazım.
Abi evi düşürdüm.
Ah şurada adam var şurada. Ben öldüm. Beni kaldırmayın. Beni kaldırmayın. Beni kaldırmayın. Öldüm ben. Tüh ya.
Abi.
Evdeler abi. Evi aldınız aldınız bitti. Duvarı aldınız.
Yalnız ben bir şey söyleyeceğim. 4. Çok kişi var abi.
Evde evde evde.
Ev harici de var ya.
Evi alın abi, yapacak bir şey yok. İki adam var.
Evi aldı aldı.
Eve mi gireceğiz?
Evet evet evet.
Dur beyaz adamlar var, adamlar var.
Aa, sağ arkada, sağ arkada, sağ arkada, sağ arkada. At abi. Abi bitir onu abi. Helal olsun abi. Arkadaşı tutacak onu. Bir tane oraya molotof.
Aa içeride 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 üst katta. Bir kişi kaldı abi burada. Bir kişi bir kişi. Bir kişi girin.
Bir tane arkadaşını tutuyor herhalde.
Girin abi içeriye.
Aldım, aldım kili.
Adam kendini kaldırıyor.
Ne oldu şimdi?
Üst katta birisi var. Sağda burada İzzet abinin orada.
Abi keşke içeri girseydiniz ya. Önce buraya temizleseydik.
Çok
İzzet abi alan
Fatih bomba.
kişi var ha.
çantasını al oradan alabiliyorsan.
Fatih bomba.
Fatih takıl orada ha. Burada da adam var çünkü.
Tamam düştü.
Burada adam var.
Tek bas oraya. Giremezler onlar içeri zaten.
Solunda İzzet abi. Dikkat et.
Şuraya girdi adam.
Onun içinde mi adam?
Ohohohoho! Şunun içine düşürdüm adamı. Bomba attım buradan adama. Bak bir de molotof atmış adama yansın diye.
Nerede kit varsın?
Oğlum hiç girmemişler gibi ya buralara.
Evet evet.
Büyük ihtimal şuralarda bir yerdeler bunlar.
Aa içinde.
Düştü biri.
Tam düştü.
Sisi arkaya kim attı?
Ben şimdi
Geliyor. Bu tarafadan geliyor.
Alan bombası yiyordum. Tutun beni.
gördüm adamı.
Oha.
Adam da beni görmüş.
Arkadan atıyor, arkadan atıyor.
Yok arkadan değil ya. Şuradan attı. Şuradan attı.
Ahmet tutsana beni kanka, içeri girdim.
Sen neredesin İzzet abi?
İzzet abi ben aldım. Fatih al sen.
Beni kimse alma.
Ha tamam geliyor.
Fatih sen nereye geldin ya?
Kit daha lazım siz. Kanka ne bileyim.
Oğlum sen
Ya evin içine niye girmedin sen, dolanıyor etrafta?
adamın görüş açısındasınız.
Dur az. Sabit dur abi, hareket etme az dur.
Sarıda mıydı?
Ha.
Fatih ben vuruldum. Sen neredesin? Ahmet, Ahmet merdivenler adam geldi. Adam geldi. Buradan adam geldi. Dikkat, dikkat, dikkat.
Hayır ya.
Arkanda.
Solda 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 adam solda. Ahmet solda.
Oha, yukarıdaymış alan. Yukarıda üstte adam.
Nerede?
Sen bir kit bassana, bir kit bas. O öldü zaten. Ahmet öldü, boş ver. Senin solunda adam geliyor şu anda. Fatih. Heh bak atıyor.
Hay ebenin ya. Burla gideriz direkt de. <coughs> Ama adamlar gelebilir.
Onlar gelmezler abi onlar. Yok yani. Kaldırın bence, alana girmeye çalışın.
İki tane kaldı.
Hı?
Geldi.
Kim geldi?
Ananı sikeyim orospu çocuğu. Nereden vuruyorsun ben amına kodumun evladı ya.
Araba nerede?
Çok güzel be. Bas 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 bas, sakın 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 sakın.
Az daha kendini kaldırıyormuş. Araba orada ha, arabaları.
Hayır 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 hayır, sakın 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 sakın.
Motorunuz nerede lan?
Burada burada.
Motor şuradaydı.
Haydi.
Fatih hemen kaçmamız lazım.
Hemen kaçacağım abi.
Ahmet.
Of.
Sola kaçıyor.
Aklı sıra araba alıp gidecekti. Araba şimdi ta aşağı gitti. Lan nasıl ses geldi be.
Aldım onu.
Öldü.